Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube'un en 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 ama en az izlenen kanalına hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Geldiniz gençler.
Kimler burada, kimler bizde, bir ses alalım sıradan.
Selam.
Selamlar.
Şimdi biz bundan iki video önce, iki video mu bir video mu? Bir video.
Bir video.
Bir video pardon, o kadar hızlı ilerlemedik.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar
Bir video önce bir sulu küftemizi yapmıştık. O sırada biraz metin, taş, toprak
Olacak.
Anladın mı?
kazdık, kırdık, incimizi kastık.
Anladın mı? Bel oldu. Evet.
Şöyle de güzel yılan gibi bir envanterimizi dizdik. O sırada da tabii ki de biraz daha satışlar yaptık. İşte itemlerimizi zaten bir önceki videoda izlediyseniz bahsetmiştim, zekalı yapacağız diye. 7-8'lerini attık. İnci kolyemizi kendinden efsunlu zekalı. Aynı zamanda inciler
Falan filan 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 filan.
yaptık. Full zekalı aslan gibi hesap dizdik. Şimdi size bu şekilde göstereyim nasıl hani hasarımız.
Başlayalım, başlayalım.
Ondan sonra asıl ama asıl konuya geleceğiz.
Götümüz çıktı. Bahsedeceğiz.
Şimdi burada bir metin cihazımız var. Kendimizi üfledik. Kutsadık. 3 kulüp vallahi belham
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
yapıştırdık. Gördüğünüz gibi böyle bile tek atıyoruz. Ya nereden nereye ya?
Nereden nereye?
Bu şekilde kasıyoruz ama dedik ki bu bize yetmez. Yetmez. Sonbahar yelpazemiz var. Onu şöyle biraz dandik bir şey yapmıştık. Kritik basmamız lazım bu taşa. Yalnız basamadık. Elimizde bir boss taşı vardı. Hiçbir etkisi yok. Zevkine bastık, pişman olduk. Kritiği unuttuk o sırada. Şimdi pazara gideceğiz. Bir araştıracağız. Bu arada kastıklarımızı sattık. Elimizde 4109 su kaldı. İnşallah bütçemiz yeter.
Güzel para.
Tam piyasasını bilmiyoruz.
Güzel para.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Deli gibi farm atıyoruz. Sabah akşam. Yani iki günde şu şekilde
Şu şekil yenir, şu şekil yenir.
envanteri göstereyim. Böyle bir düzenli yaptık. Kasılan buraya birikiyor direkt. Bunları da ileride satacağız.
Aha.
Ama şimdi bir pazara gidelim. Fiyat araştırması yapalım. Hatta şu metne bir daha bir de şu skill'i vuralım. Tek atamadık mesela. Bu tek atmama işte yine atamadık. Bunun için el alacağız. Çok iyi oldu buna tek atamadığımız.
Bu arada çok özür dilerim. Bölüyorum. Ben buradan botlara sövmek istiyorum. Onlar yüzünden daha çok kasardık ama daha az kastık. Botların hepinizin
Kurban Bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ediyoruz.
ikinci köyde bot kaynıyor abi. Yemenin beyler.
Öyle oldu mu ya? Çarşının, pazarın durumuna gidiyor. Evet, çar bug'a girdi. Çok güzel oldu. Video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs> Allah'a emanet olun.
Evet, pazara ışınlandık. Nedense sağ olsun bir saltanatımız bizi bir Alt F4 çektirdi. Dondu, bug'a girdi, bir şeyler oldu. Bir şekilde hallettik. Şimdi pazara geldik, bir fiyat araştırması. Bakalım sonbahar yelpazesi bulabilecek miyiz? Dişimize göre. Çok fazla da aramak da istemiyorum. Çünkülüm.
Citroen, Citroen, Citroen.
Vardır ya, onlar uygun yollu kuruyorlar. Bu taşlı yolun oradan başlayıp zırhçının o tarafa doğru kuruyorlar.
Baksana buralarda olması lazım normalde.
İşte.
Bulamadık. Bulalım.
Kanka zırhçıya doğru kuruyorlar. Zırhçıya doğru kuruyorlar.
Zırhçıya doğru mu? Şuralarda bir bakayım gelmişken de.
O yol üstünde genelde kuruyorlar ya.
Çünkü bir an önce alıp ya bu tadı damağımızda kaldı. Farmdan devam etmek istiyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada ararken. Cumartesi günü Kick'te canlı yayındayız. Bu videonun altına Kick adresimizi de koyacağız. Bu eski yelpazeyi ana olarak yayına gelen bir kişiye vermeyi düşünüyoruz.
Vaat etmiyorum, veriyorum.
Onun dışında ya bu çok küçük olur ama daha biz de yolun başında olduğumuz için yani bunu maddi olarak değil de manevi olarak
Yeni hizmet be.
Açılış hediyesi diyelim.
şu kastıklarımı ya da bundan sonra kasacaklarımı Bar, Ayşe Define Sandığı, Zen ve İnci. Bunları da tek tek çekilişini yapacağız. Ama ondan sonraki çekilişte işte <laughs> o zaman
Yani kaç gün var kanka? Yani kaç gün var çekiliş şu an?
Cumartesi günü biz bu videoyu büyük ihtimal zaten yarın yükleriz. Perşembe günü yükleriz. Cumartesi günü çekiliş, yani yayınla açtığımız ilk gün çekiliş olacak. O da cumartesi günü.
Tamam, ben de o güne kadar dileneceğim. Ne gelirse hepsini ben de çekiliş yapıyorum.
Bu arada ben pazar bulamıyorum. Pazarda bulamıyorum ya. Zırhçının önüne doğru bak şimdi burada piyasa altı satları yazmış bir arkadaş. Iron Man bu uçuyor mu?
Arkadaşlar biz farm yapmayacağız da.
Bu ne lan, bu nasıl isim?
Biz farm yapmayacağız da. Bizi zengin eder misiniz? Gözünüzü seveyim. İzleyin abi şu videoları ya.
Ne alır ablam sevdiğin altın olsun.
Burada da dilenmezsin ya. Tamam, <laughs> profesyonelsin dedik ama. Bu arada ben az önce...
Bir tane çocuk vardı ya.
Ha, burada da var sonbahar yelpazesi. 3500 suya kurmuş. 4x 5K'ya kurmuş. Kaç bu? 26 beceri. Ben az önce sanki bir yerde daha gördüm. Aa bak bunu fiş sandım. 3K su. 25 beceri. 10 delici, 10 delicisi var.
Yani normal gibi.
Kanka ne normali? Piyasa altına kurmuş.
İyi ya.
Bak burada da 24 becerisini 3.5'a kurmuş. 15 kritik var.
Kanka o pahalı kurmuş. O abartmış.
Altındaki de 5K. Bak şu 3K'ya. Alanda da zaten geri kalan da fiş, like and fish'i koymuş.
3K'lık iyi ya. Ne kadar bahtsız bedeviymiş o ya.
Az önce de az önce de 3x gördüm
Ben bunu çekiyorum. Hiç bekletmiyorum.
Abi 10 numara mal.
Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle Allah bizi nazardan saklasın.
bize.
Tak! Deminden şimdiye geldik.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Evet, bunu çekiliş için ayırıyoruz. Bu bizim için çok önemli.
Hesabı bununla kastık.
İş temiz.
Bununla yola çıktık. Bize bu 4100 suyu kastırdığı için teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Emektarımız.
Şimdi o zaman ne yapalım? Hem biraz sohbet muhabbet gibi olsun. Farmımızı atalım bir yandan. Neler yapacağımıza konuşalım. Şimdi ben genelde sarı 2'de kasıyorum. Seviyorum orayı. Patır kütür patır kütür. Hem bir elimizi deneyelim bakalım. Az önce bir kere tek attık ama o biraz hani 50 metinde bir kere falan görüyoruz bu 50. Neyse kötülemek istemiyorum. Ha, bu arada şu ikinci envanterde gösteriyorum. Balıklar var. Hatırlarsanız bir balık botundan bahsetmiştim. İki tane hesap açmaya devam ediyorum. Burada oradan kalanlar 200 emlik barları falan genelde toplayıp suya çevirdim. Balıkların da çoğunu sattık ama da işte kalanlar, bunları da artık bu akşam piyasa altı birine yazarız, satarız. Tecrübe puanı kazanabilirsin dedi. Yanlışlıkla Antep yüzüğünü açtık. Burada biri kasmış. Şimdi dediğim gibi cumartesi gününe aklımızda bir video daha var. Yani sıfırdan.
O video sürpriz olsun bence ya.
Sürpriz mi olsun?
Sürpriz olsun bence.
Bize de bir sürpriz yapıp bir metin Aha, metin. Bu kadar kalabalık olmuyordu, ne olmuş? Ya bu saatlerde onu da söyleyeyim size. Ya İnci Farm'ında gerçekten. Bak işte bak.
Abi çok var bot ya.
İstediğim buydu. Tek attık direkt.
Just something made mama.
Bak bu tadından yenmeyecek artık bu farm. Zekalı yapıyoruz. Başka metnimiz yok sanırım. Evet, teklerimizi atmaya devam ediyoruz. Çok güzel. Devam edeceğiz. Bunu biz 300'e kadar çıkaracağız. Şimdi İnci'de bayağı bir sizin görmediğiniz, yani yayınlayamadığımız
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
kısımlar da var. Orada bir iki günde bir video atmaya çalışıyoruz. Onun haricinde de Baba Farm atıyoruz farmımızı. Şimdi farmımıza devam edeceğiz ama etmeden önce elimizi yaptık, denedik testini. Gayet güzel, gayet başarılı. Bir Metin bak, dayanamıyorum. Metin gördün mü? Puh. Evet, hiç hasar yemedi mesela. Bu el çok güzel olmuş. Yine tek yedi. Çok çok zevkli. İnci Farm'ı en sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim.
İnci Farm'ımızı biraz yarıda keseceğiz.
Harika.
Şimdi dediğim gibi şurada bir balıklarımız vardı. Biz bunları bir piyasa altından birine vermeye çalışalım. Aynı zamanda aklımızda bir şey de var. Şimdi biz bu inci farm'a devam edeceğiz. Cumartesi günü yayında inci farmı yapacağız. Başka şeylerden de bahsedeceğiz. Önümüzdeki yapacaklarımızdan, çekilişlerimizden. Hatırlarsanız ilk videoda Sura'dan bahsetmiştim. 0'dan 300'e bu şaman bizim inci çarımız olarak kalacak. Buna level kasmayacağız. Yalnız Sura açacağız. Onu sıfırdan, yani onu 300'e kasacağız, öyle diyeyim. Bundan sonraki Cata olsun, Korsan olsun, Gnol olsun. Onda devam edeceğiz. İnci 38'de kalacak. Şimdi geldik pazar zırhçının yanına. Şu alttan bir yazalım. Burada arkadaşlar bu bir gelenek. Caps Lock'a basıyorsunuz. P büyük, yanına 6 satılır yazıyorsunuz. İçgörü küresi gerekli diyor. Nerede kalmıştık? P 6 satılır. Ama ne olduğunu söylemedik. Meraklar üzerimizde. Bütün odaklar bizde.
Tabii efendim.
Bekliyoruz sağdan bir kutucuk.
Kaka yazdı. Evet isimler. Toros yazdı. Evet SLX Doğan göremiyorum. Toros daha açık kakıydı. Ne var? Kral. Paluk var. Ne vardı kanka? Paluk vardı. Neler var? Allah şöyle yapsak mı biz? Ay. Güç, çevik, zeka, lüfer, levrek alırız. Yanında bu klavyenin sesi inşallah çok fazla gelmiyordur. Kilosu kaça balon?
Ne kanka?
Gönlünden ne koparsa. Hırsçıdayım. Ederleri onlar çöp dostum. Ederleri 10-20 su. Bana gelmez.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git.
Ya sen bize hiç yardımcı olmadın ya. Seni direkt kapatıyorum. Hoşça kal kaka. Toros'a bakalım. Bakayım bir. Bak adam direkt geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Toros değil mi işte? Dağda, bayırda, çamurda asla yarı yolda bırakma.
Asla yarı yolda bırakmaz.
Ne verirsin? Ama ilk önce söyleyelim ki 100, 210, tamam bu arkadaş piyasayı biliyor. Doğru dedi. Yalnız şöyle. Verdiğin su çok hayıra geçecek. Şu an videodayız. Cumartesi de yayındayız. Beklerim. ACTS TV YouTube. Çok güzel yazmışım. YouTube. Kanka sen hakkını kaybettin. Sen değerlileri istiyorsun sadece. Bay bay. Övdü mü ki?
Sövemez.
Ver gönlünden ne koparsa baba. Vallahi çok bir şey veremem. Helalinden yardım olsun diye 300 su vereyim. Şimdi. Burada 300 su bunlar çok şey etmez de. Şu değerli balıklar bunlar zaten. Ya bir 400'e tamamlayalım ya.
Toros adamdır ya. Yapar bir güzellik.
Çamalık otomotiv sandı bizi. <laughs>
Ne kadar komik.
Aa kabul etti. Ama niye kapattı ticareti?
Aha, yoksa dolandırıcı mı?
Ha, direkt 400 su koydu. O zaman biz de ona hediye olarak... Ya niye kapatıyorsun Toros? Bu neydi şimdi? Hayda. Bak. Sen adamsın. Bunu kabul ediyorum.
Ne verdi bize?
Bedava mı?
Tamamdır, arkadaş olarak ekliyorum. İleride bu çocuğu unutmuyoruz.
Ne verdi bize?
Yazdık.
Dost olarak ekledim. 400 su verdi. Hiçbir şey almadı.
Adam adam.
Var ya taşak kokuyor.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor.
Şimdi arkadaşlar şuraya bir soteye çekilelim. Dediğim gibi biz 0'dan 300'e yani 300 leveli görecek hesap şaman değil. Bu incilik hesabımız. 300'ü görecek hesap sura. Dediğim gibi sözümde duracağım. Buradaki 6K beyaz inciyi ayıracağım. 2K bara ayıracağım. Ve burada gördüğünüz bütün zen ay ışığı sandığını çekilişte vereceğim.
Versene!
Bunların yanında buradaki 1500 suyu 1498 var. Biz yine bir şeyler alırız. Çünkü surayı dizeceğiz. Küpe müpe para biriktirip bir şeyler yapacağız. Buradaki 1K suyu da tabi
Kanka sözünü kesiyorum, bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şimdi biz 3K'ya bir tane sonbahar yelpazesi aldık ya. Adam 22 becerili 3x'ini kanka 800 suya kurmuş. <laughs> Bu kadar şansımız var.
800 su mu?
<laughs>
Vallahi.
Bu arada piyanist, iki gözüm. Kurban oldum, sen de bana güzel bir ritim aç.
Dolandırıldık.
İstersen paramız var da bunu çekelim kanka. <laughs> Satarız bunu 1200-1300'den rahat.
Evet. Piyasa altımızı yap.
Yok.
İlk piyasa altımızı da yapmış oluruz.
Ama şimdi buna para harcayamayız ya.
Şimdi ama ben şöyle bir şey diyordum tam. Buradaki 1K suyu çekilişte verelim mi?
Kanka bence o zaman bunu versek daha iyi.
Bence değil.
Bunu versek daha iyi.
Yani.
Ama 1K suyla eksiğini alabilir ama onunla bir daha uğraşacak falan. Yok, bunu da zaten size sormayacağım.
Ama kanka
Bunu yorumların altında isteyenler
Konuş artık.
belirtsin. 1K su mu? Sonbahar yelpazesi mi? Ben o sonbahar yelpazesini de alacağım arkadaşlar. Gidelim. Gidelim. Nerede o sonbahar yelpazesi?
Kanka zırhçıya gelirken tam taşlı yolda.
Zırhçıya gelirken. Pazarın ismini biliyor musun?
Kanka Elit vs 2'den 3x Elpaz Enerji K yazıyor.
Aha, buldum.
Zırhçının
Ha, bunda hiç efsun yok. Sadece 22 beceri. 800 su.
yaparız ya.
Diğerleri nasılmış?
Daha güzel duruyor bence.
Tamam, bunu da alalım. Şimdi 1K su mu yoksa bu sonbahar yelpazesini mi istiyorsunuz? Bunu bize yorumlarda belirtin.
İkisini de dene, tarafını seç.
Ona göre çekilişini yapacağız.
Bu arada sonbahar yelpaze net bir K'dan fazla yapar.
Bana da öyle geliyor. Çünkü biz <laughs> inşallah yapar çünkü biz ama 4x alalım. Şimdi o kadar da şey yapmayalım. En sonunda sonbahar yelpazesiyle 1K demiştik. Bunu yorumlarda belirtin. Artık videonun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. O sırada son bir mesaj geldi. Onu da okuyalım. Sakral videonu gördüm. Harika olmuş. Devamını bekliyorum. Sabırsızlıkla. Çok teşekkür ederiz. Cumartesi günü yayındayız. Hepinize iyi geceler, iyi oyunlar, iyi seyirler.
Allah'a emanet.
Hesaplarınıza mukayyet olun ha.
Bu arada benim telefon çalındı.